Herkese merhaba. Bu videoda Ender 3 Pro'ya endüktif mesafe sensörü ekleyeceğim. Eklediğimiz sensör ile otomatik tabla ayarımızı aktif edeceğim. Endüktif sensörüm 8 mm kalınlığında, algılama mesafesi 2 mm, NPN ve Normally Closed bir sensör. Endüktif sensörler metal cisimleri algıladığı için tablanız metal değilse bu sensör sizin 3 boyutlu yazıcınıza uygun olmaz. Bu durumda ya bltouch ya da kapasitif sensör takmanız gerekir. Bu konuda forumlarda kapasitif sensörlerde sorun yaşayanlar olduğunu gördüm. Bazı kullanıcılar kapasitif sensör önermiyor. Endüktif sensörümüz piyasada bolca bulunan ve tüm 3 boyutlu yazıcı kullanıcılarının bildiği bltouch veya diğer adıyla 3D Touch'tan çok çok daha ucuz. Şu an piyasadaki bltouch sensörler 200 TL'den başlıyor, 400 TL'lere kadar çıkıyor. Benim sensörüm ise sadece 90 TL. Fiyat konusunda çok avantajlı ve tam bir fiyat performans ürünü. Sizin de metal, yay çeliği ve bunun gibi bir tablonuz varsa kesinlikle bunu takmanızı öneriyorum. Hemen montajımıza başlayalım.
Kahverengi kablomuz 24 volt DC olacak. Siyaha sinyal kablomuz. Mavi de ground kablo. Mavi ile siyahı karıştırmayın. Ground olan mavi. Şimdi siyaha bu BAT 85 kodlu diyodu lehimleyeceğiz. Diyodun katodu proba doğru gelecek. Tamamdır. Ben böyle bir kablo aldım. Direkt end stop'uma girebileceğim böyle. Anakarttaki end stop kısmıma. O yüzden böyle bir kablo aldım. Şimdi burada bağlantı şu şekilde olacak. Siyah olan kablo maviye, kırmızı olan da buradaki siyaha gelecek.
Burayı güzelce ısıtın ki lehim doğru dağılsın, güzel dağılsın. Buradaki birleşmeyi tamamen sağlasın. Tamamdır. Şimdi buradaki makaronları dikkatli bir şekilde çakmakla ısıtıp daralmalarını sağlıyorum. Burayı güzel bir şekilde yalıtmış olduk. Bu sayede bu bağlantımız oldu. Kahverengi probada bu şekilde bir terminal bağlayacağım. Terminal ucu, pabuç, kablo pabucu. Piyasada bir sürü isim var.
Bu şekilde bir aparat bastım. Tam bu kısma gelecek.
Burada şu kablo Z end stop'un pimi, bunu çıkaracağım. Bu kablomu bunun yerine takıyorum. Kahverengi kablomu da gördüğünüz 24 volt DC'ye bağlayacağım. Şuradaki ilk klemens Hotend'e gidiyordu hatırlarsanız. Ve hep açık burası. Direkt girişe paralel buraya bağlayacağım. Kablolarımı kontrol ettiğimde sağlam gözüküyor. 24 voltun DC artı girişine bağladım. Bunu artık sökebilirim.
Şimdi Marlin konfigürasyonumu yapacağım.
Burayı STM32F103RE Creality olarak değiştiriyorum. Sonra Configuration Hash kısmından sürücülerimi değiştirdim. Burada Z'min end stop inverting kısmım false olacak benim. Yani olduğu gibi duracak. Ama normally open sensör kullanırsanız burası true olacak. Bizim normally closed olduğu için sensörümüz burası false olarak kalıyor. Buradan fix mounted probe kısmını aktif ediyorum. Bu kısımda nozzle to probe offset, yani probumuzun nozzle'a olan offset'ini soruyor. Benim kendi tasarladığımdan eksi 40.1, eksi 3 ve 0. Buradaki Z'yi sonradan ayarlayacağız. Buradaki hızı ben biraz değiştireceğim. İki katına kadar çıkaracağım. 100 yapacağım. X ve Y eksenlerine daha hızlı hareketi sağlıyor ama Z'dekini ellemeyeceğim. Z'dekini ellemememin sebebi yani daha doğru bir ölçüm yapması. Buradan multiple probing'i 3 yapıyorum. Bu da bir noktaya geldiğinde aynı noktanın uzaklığını kaç defa ölçeceğini gösteriyor. 3 kere ölçsün istiyorum ben. Sonra bed leveling kısmından Auto Bed Levelling Bilinear'ı açıyorum. Bunları aktif etmeyeceğim. Bunları aktif etmememin sebebi bunlardan birini. Her baskının başında bir kere bed leveling yapmasını istiyorum ben. O yüzden öyle bir şey istemiyorsanız, manuel olarak baskı öncesinde bed leveling yapmasını istiyorsanız buradaki slashları silebilirsiniz ve Start G koduna M420 S1 kodunu ekleyebilirsiniz. Buradan LCD bed leveling kısmını açıyorum. Slashları siliyorum. Mesh menüyü açıyorum. Sonra buradan Z Safe Homing'i açıyorum. İşlemim bu kadar. Şimdi build alıyorum. Bin dosyam derlenmiş oldu. Şimdi burada Marlin klasöründe .pio'da build, buradaki dosyayı boş bir SD karta atıp yazıcımız kapalıyken yazıcıya takıyoruz ve tekrar açıyoruz. Bu sayede Marlin'imiz yüklenmiş oluyor. Bir diğer noktada Cura'da olacak. Cura'da yazıcı ayarlarında makine ayarları diyorum. Başlangıç G kodunun G28 kodundan sonra G29 kodunu ekliyorum. Bu baskımız başlamadan önce bed leveling yapmasını sağlayacak bu kod. Z eksenimi nozzle'ımı tabloma değene kadar indiriyorum. Şu an değiyor. Şimdi probum için buraya bir yükselti koyacağım. Ben cetvel kullanacağım. Cetveli koydum probun altına. Buradan iki taraftan vidaları sıkıştırarak probumu sabitleyeceğim.
Probumu iyice sabitledim. Şu cetvelimi çektiğimde nozzle ile arasında mesafe var. Bakın nozzle'ım değerken probum değmiyor. Şimdi Z eksenimi biraz yukarı kaldırıyorum. Bir home yapalım bakalım. Home yaptıktan sonra nozzle'ımı tablonun orta noktasına getirmem gerekiyor. Auto home yaptıktan sonra bu komutum ile G1, X 117.5, Y 117.5, Z10 ile bu komut X konumunda 117.5 mm, Y konumunda 117.5 mm, Z konumunda 10 mm'ye gitmesini sağlayacak. Yani aslında nozzle'ımız tam ortada, Z ekseni olarak da 1 santim olarak yukarıda kalacağız. Komutu girdim. Nozzle'ım tam ortada ve 1 santim yukarıda. Şimdi M211 S0 ile end stoplarımı kapatıyorum. Buradan Z eksenimi 1 santim aşağıya alıyorum. Şimdi yazıcının ekranından offset'imi ayarlayacağım. Bunu bir kağıt yardımıyla yapacağım. A4 kağıdı. Z eksenimi ilk önce 1 mm 1 mm tabloya yakınlaşana kadar aşağıya alıyorum. Eksi 1 yeterli oldu. Sonra 0,025'lik komutu giriyorum ve bununla offset'imi ayarlayacağım. Kağıt sürtene kadar tabloyu aşağı alıyorum bir adım bir adım. Evet. Offset'im ekranda gördüğüm değer olacak. Eksi 1,3 olacak. Şimdi ekranıma geliyorum. M851 Z eksi 1.3 olarak offset'imi giriyorum. M500 ile kaydediyorum. M851 komutu ile tekrar kontrol ettiğimde Z offset'im eksi 1,3 olarak ayarlanmış durumda. Evet, unuttuğum bir şey olmuş güvenlik açısından. M211 S1 ile end stoplarınızı kesinlikle geri açın. Bu videoda probumuzu bağladık. En baştan kablolamasından offsetlerini ayarlamaya kadar, son noktasına kadar bütün kalibrasyonlar yapıldı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans.